Teşekkürler. Son sorum.
Hasan Cücük, Zaman Gazetesi, sorun Sayın Cumhurbaşkanı'na öncelikle Danimarka'ya hoş geldiniz. Efendim, Sayın Danimarka Başbakanı'yla yaptığınız görüşmede İslamofobiye tehlikesine, Avrupa'da büyüyen İslamofobi tehlikesine dikkat çektiğinizi, bu konuda kaygılarınızı ilettiğinizi söylediniz. Ve Türkiye İslamofobiyle mücadelede ön saflarda yer alan bir ülke. Ancak son zamanlarda Türkiye'de Sayın Başbakan'ın Hizmet Hareketi dediğimiz dini bir gruba karşı kullandığı nefret söylemi, çete, örgüt, ajan, virüs gibi şeyler İslamofobik çevrelerin Avrupa'da kullanmadığı terimler. Türkiye bir taraftan İslamofobiyle mücadele ederken diğer taraftan kendi içinde bu tür söylemlerin kullanması Türkiye'nin mücadelesine bir zarar verir mi? Bu konudaki görüşünüzü rica edeceğim.
I am Hasan Gücük from Zaman newspaper. Welcome, President. Questions to President Gül. Welcome, President Gül, to Denmark. You mentioned in your remarks your concerns with respect to Islamophobia and the dangers that Islamophobia presents. And Turkey is one of the countries which is on the forefront with respect to fighting against such trends. Having said that, the more recent discourse on the part of the Turkish Prime Minister regarding the Hizmet, the service movement, which is a religious congregation, amounts to a hatred speech because there are words which are cited in that discourse, including words like an organization, a gang, agent, virus, etc. Those are the kinds of, this is the kind of discourse or terminology which is not used in Europe in the context of the discussions with respect to Islamophobia. But when such discourse is used in Turkey, isn't this in effect harming Turkey's efforts to curb rising Islamophobia in Europe?
Birisi tabii Müslümanların azınlıkta yaşadığı ülkelerde yabancı düşmanlığı ve İslamofobi gibi ayrı bir kontekste olan bir konu. Dolayısıyla bu konuları tabii paylaştık. Diğeri ise Türkiye'deki siyasetin, Türkiye'de karşılaşılan problemler, onlarla ilgili bir konu. Birbirinden ayırmak gerektiği kanaatindeyim.